İzleyenler, görüyorsunuz yoğun bir kalabalık var. Şu anda atmosferi görüyorsunuz. Allah kabul etsin. Gerçekten ciddi bir kalabalık var. Sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Hoş geldiniz. Nasıl gidiyor şu anda Dedebağ Hayrı'nda keçik hayrımız?
Çok güzel, sıra bekliyoruz.
Güzel bir maneviyat var.
Aynen.
Nereden geliyoruz?
İzmir.
Hoş geldiniz İzmir'den. Biz İzmir'den geliyoruz. Allah kabul etsin inşallah. Gönlünüzce olsun inşallah. Hoş geldiniz. Nasıl bir heyecan var burada?
Çok büyük bir heyecan var. Kalabalık kardeşlerim çok maşallah. Allah yapanlarına razı olsun.
Allah kabul etsin inşallah hayrımızı. Hoş geldiniz siz de. Sepetle gelmişim maşallah. Helal olsun sana valla. Allah kabul etsin. Nereden geliyoruz? İzmir. İzmir'den. Evet, biz de İzmir'den geliyoruz. Nasıl bir maneviyat var burada?
Gayet güzel, hoş.
Çok yoğun bir kalabalık var vallahi.
Evet.
Ama yavaş yavaş sıra göründü.
Evet, yarım saatte bitiyor.
Evet, gönlünüz olsun inşallah. Allah kabul etsin diyoruz.
Hoş geldin. Her sene görüyorum seni. Hiç aksatmadan geliyorsun.
Çok teşekkür ediyorum. Nasıl bir maneviyat var burada?
Harika. Harika. Her sene geliyorum.
Bu ortam anlatılmaz değil mi? Öncelikle emeği geçene çok teşekkür ediyoruz. Dedebağ Hayrı'nda hayırlar yarışıyor.
Evet, evet.
Değil mi?
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Biz Nazilli'den.
Hoş geldiniz. Nasıl bir ambiyans var?
Çok güzel bir ambiyans var. Yıllardır geliyoruz zaten. Hep çok güzeldi. Hala da çok güzel.
Bu sıraya değer mi?
Değer tabii ki de.
Değmez mi? Siz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl bir ambiyans var? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl bir ambiyans var?
Çok güzel, çok güzel.
Anlatılmaz.
Anlatılmaz.
Sen anlat bakayım. Turşu yemişsindir.
Anca yiyeceğim daha.
Afiyet olsun. Keşiklerimizi aldık değil mi?
Aldık.
Sıramızı kazandık. Şimdi yeme sırası değil mi?
Aynen.
Sen ne yaptın ya maşallah?
Afiyet olsun.
Afiyet olsun tabii ki. <laughs> Allah kabul etsin inşallah hayırlarınızı. Evet, görüyorsunuz sevgili izleyenler. Dedebağ hayrımızda güzel bir ambiyans var. Allah hayırlarımızı kabul etsin inşallah diyoruz. Görüyorsunuz. Bu ortam anlatılmaz. Yaşanır.
Aynen yaşanır.
Harikasınız.
Ömrün bitirmiş viranemiyem, aklın yitirmiş
Allah kabul etsin. Bakın sevgili izleyenler, sıranın ucu bucağı yok. Maşallah yok böyle bir kalabalık.
Ömrünü bitirmiş viranemiyem, aklını yitirmiş divanemiyem.
Görüyorsunuz sevgili izleyenler.
Allahu Allah, Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah. Kanat vururum, döner dururum, yanar dururum, mestanemiyem.
Evet, Dedebağı'nda şu anda sevgili izleyenler ortamı görüyorsunuz. Bizler de Muratla Gezinti programı olarak çekimlerimiz devam ediyoruz. Şimdi canlı yayınımızı sonlandırıyoruz.
Kanat vururum, döner dururum, yanar dururum, mestanemiyem.
Protokol geldi. İlerleyen dakikalarda görüşmek dileğiyle Facebook, Instagram, YouTube'da Muratla Gezinti programını takip etmeyi unutmayalım lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum.
Allahu Allah.